O zamanlar tabii herkes matematik, fizik, kimya bunları seçenler çok zeki kategorisinde olduğu için benim de orayı seçmem <laughs> gerekiyordu tabii ki. Benim alakam yoktu orayla. Daha sonrasında sizinle danışmanlık aldık. Sizin ısrarlarınız sonucu babam asla ikna olmadı ama siz benim o sanat yönümü gerçekten tek gören sizdiniz yani. Çünkü <laughs> eve gelip zaten tekrar tekrar emin mi ya doğru mu bu test falan diye tekrar bakmıştı zaten.
Ben babanın yalnız o an yüzünü hatırlıyorum yani.
O zaman her kafadan bir ses çıkıyor ve bir yönlendirilmeye ihtiyaç oluyor bir bilen kişi tarafından.
Evet.
Orada siz devreye girmişsiniz.
Hoş geldin Zeynep'ciğim.
Hoş bulduk.
Kaç yıl oldu görüşmediğimiz?
<laughs> Vallahi çok yıl oldu. Beş yıl olmuştur.
Bu beş yılda ne yaptın bir anlatsana bize.
Anlatayım. Yani ne yapmadım <laughs> ki? Liseden bu yana beş yıl oldu. Ben tabii o zamanlar mühendis olma kafasında başladım. Ailemin, yani aile baskısı da denebilir, biraz sert bir tabir oluyor ama <laughs> ailemin isteğiyle diyeyim. O zamanlar tabii herkes matematik, fizik, kimya bunları seçenler çok zeki kategorisinde olduğu için benim de orayı seçmem gerekiyordu tabii ki. Benim alakam yoktu orayla. Ee, hiç istemiyordum. Zaten kötüydüm, hiç de istemiyordum yani. Daha sonrasında sizinle danışmanlık aldık. Annem, babam hepimiz oturduk. Sizin ısrarlarınız sonucu babam asla ikna olmadı ama siz benim o sanat yönümü gerçekten tek gören sizdiniz yani. Çünkü herkes mühendis olsun, mühendis olsun. Hani orada para var, orada kariyer var. Hani garanti işi diye düşünüyorlardı.
O testi yaptığımda babanın ben suratını hatırlıyorum <laughs> sayısa.
Kimse... <laughs> O test hala duruyor biliyor musunuz?
Gerçekten mi?
Evet, hala saklıyorum.
Onu onuncu sınıfta yaptım. Be, e, ne kadar oluyor?
Evet.
Nereden baksan sekiz yıl falan geçmiş üzerinden.
Of, o kadar oldu mu ya?
Tabii olmuştur.
Ay.
Tabii sekiz yıl geçti. Ben babanın yalnız o an yüzünü hatırlıyorum yani.
<laughs> Eve gelip zaten tekrar tekrar emin mi ya doğru mu bu test falan diye tekrar bakmıştı zaten. Ben yüzde seksen falan zaten hani sanat yönüne çıkmıştım diye hatırlıyorum. Yani test sonucunda da sağ beynim hani daha baskındı değil mi?
Baskın çıkmıştı.
Öyle hatırlıyorum.
Evet, evet.
Hani geçmişim de zaten sanat yönünde olduğu için hani bale yaptım, flüt çaldım.
Kaç yıl bale yaptın sen?
Ben on on bir yıl bale yaptım.
Ne kadar erken başlı yaşta başlamışsın, değil mi?
Çok erken başladım. Yani anaokulunda bir gittim. Sonra birinci sınıftan itibaren. Hep üniversiteye hazırlanana kadar.
O dönemde hatta ben yaptığım dönemde eğitmenliğini falan almıştın. Ee, yanlış bilmiyorsam yani küçük gruba eğitim vermeye başlamıştı.
Evet. Evet. Evet.
Yani şey anlamda, bir anlamda da eğitim verebilecek durumdaydın.
Tabii. Evet. Kursa gittiğim yerde.
E, dip, dip, diplomanı aldığın için.
Tabii. Tabii mezun oldum oradan. Sonra bir yıl kadar orada küçük çocuklara da yine bale eğitimi verdim. dört beş yıl kadar aynı anda street cazı yürüttüm. İşte iki üç yıl yan flüt çaldım. iki üç yıl okçuluk yaptım. Zaten resim yapıyordum. Yani vesaire böyle her yerden sanat fışkırıyordu. Ama ben yine de mühendis, <laughs> mühendis olacaktım. O algı hala var herhalde.
Baban şöyle bakıyordu. Ben bu çocuğu bunları gustosu, gustosu olsun diye yaptım.
Evet. Boşuna. <laughs> Evet. Aynen.
Siz bundan sanatçı yaratmaya çalışıyorsunuz falan diye.
Aynen. Yani tamam güzel eğlendin ama hani o mesleği yani meslek olarak görülmüyor ya.
Son, son sınıfa geldiğinde sayısalda mıydın? Hatırlamıyorum şu an.
Sayısaldaydım. Evet.
Sayısaldaydın değil mi? Yani oraya kadar direndi baban değil mi?
Evet.
Doğru hatırlıyorum.
Evet ve kesinlikle yani ben sayısaldan mezun oldum, M F'den mezun oldum.
Hı hı.
Hani ben, siz de söylediniz T M seçmem gerektiğini.
Evet. Ama seçmedin.
Hani M seçmedin, ne alakası var dediniz.
Daha doğrusu sen seçmek istediğin...
Ben istedim.
Ay.
<laughs> Çok istedim ama o zaman da yaşım küçük olduğu için zaten bir yönlendirilmeye ihtiyaç duyuyorum. Yani şu anki yaşım olsa hani beş yılda insan çok değişiyor sonuçta. Şu anki aklım ve şu anki iradem o zaman olmadığı için hani şu an olsa hayır ben bunu istiyorum ya da hayır baba hani şunu yapacağım falan diyebilirim. Ama o zaman bir tık daha her kafadan bir ses çıkıyor ve hani bir yönlendirilmeye ihtiyaç oluyor bir bilen kişi tarafından.
Evet.
Orada siz devreye girmiştiniz ve Türkçe matematik seçmem gerektiğini, sanatla hani bir tık daha alakalı ya, orayı seçmem gerektiğini söylemiştiniz.
Hı hı.
Ama ben onu da, <laughs> onu da yapamadım yani. Hani ailem istemedi diyeyim. <laughs> O yüzden matematik fenle mezun oldum. Ama çok alakasızdı. Yani hiç mutlu değildim.
Ne oldu? En sonunda üniversite sınavına girerken puanlar geldi.
Yine. <laughs> Evet. Yine tabii ki evet.
Tercihlerini yaparken.
Tabii ki yine yani benim hani içimde vardı o. Biraz bir tık da kendini de dinlemen gerekiyor aslında. Hem sizi böyle bir bilen kişi olarak hem de gerçekten ne istediğini bilmek ve orada bence bir tık daha emin adımlarla gitmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani hani yönlendirilmek çok önemli bence burada.
Ben şey düşündüm, o kadar iyi hatırlıyorum ki senin e, o öykünün içindeki kısımda senin sanattan aldığın lezzeti ve damak tadını bildiğim için sonra önerdiğim ve bu bölümü okumalısın dediğim şeyde aslında böyle hani bunu da yapalım gibi bir şey değil.
Evet. Çok emindiniz zaten.
Hani böyle dünya mutfağını tatmış birisine restoran açalım der gibi bir şey oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu kadar şeyi tatmış ki background'da o kadar şey varken baban ilginç şekilde o zaman söyleyince kabul etti.
Hı hı.
Yelkenler üç yıl sonra suya indi.
<laughs> Çok direndik ama gerçekten yani ben tek başıma zaten direnemezdim hani bir yere kadar. O zaman da zaten çocuksun deyip çok dinlemiyorlar seni yani. O yüzden bir bilen göz yaşamış biri gerekiyor. Orada da işte siz bir tık daha ön plana çıkıyorsunuz.
Ben seni üniversiteye falan şey diye hatırlıyorum. Yönlendirdim, sonra o dönemde Bilgi Üniversitesi'ne galiba babanla gittiniz, bölüme falan baktınız, böyle şeyler oldu.
Evet, çok
Biraz orayı anlatsana.
çok çok uğraştık ya yani.
O tercih döneminde neler yaptık? Şimdi oraya kadar böyle direndik, sayısal sayısal geldik.
Evet. Evet, full sayısal geldi.
Sen kıvranıyorsun fizik dersinde. E,
Ben nefret ediyorum fizikten yani bilirsin ya onu. Hani her çocuk fizikte iyi olmak zorunda değil ya. Bu fizikte kötü diye aptal olmuyor ya da fizikte iyi olunca çok zeki olmuyor.
e, tabii ki. Ya ben başka bir şey söyleyeyim. Kadınların büyük bir çoğunluğu zaten fizikten hoşlanmazlar.
Evet, evet. Ben de hiç görmedim.
Ha tabii şunu bir tarafa söyleyeyim. Şimdi bunu böyle söylediğim zaman yanlış anlaşılacak bir durum vardır.
<laughs>
Angela Merkel gibi de e, dünya çapında bir fizikçi de vardır.
Ya evet. Evet.
Yani ben onu fizikçi olarak da yani evet Alman şansölyedir ama aynı zamanda da çok iyi bir fizikçidir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama genelde kadınlar zaten fizikten çok hoşlaşmazlar. Senin hoşlaşmaman da ve bunda çok işte e, bu, bu normal olan bu.
Normal bu. Evet ama bu anormal gibi karşılanıyor.
Evet.
Yani benim mühendis arkadaşlarım da var şu an mühendislik mezunu.
Hı hı.
Onlar mesela düşünüyorum gerçekten liseden beri matematikte çok iyiydi. Seviyordu yani. Ben diyorum, nefret ediyorum, ben matematiği seviyorum diyordu. Hani o tamam mühendis olmalı zaten.
Ama yani yan flüt, okçuluk, bale, resim yani
Ya ben mutlu değildim. O, o da ön plana çıkıyor. Yani mutlu olduğun şey yapman gerekiyor ya. Ya en başından beri hiç mutlu değildim.
yalnız sen tam babasının kızıydın ha. Babanı üzeceksin diye.
<laughs> Evet.
Karşıda böyle hani bazen bazı çocuklar vardır, kılıcı çeker, ben bunu yapacağım diye, onu da yapmadın ya, gözünün içine bakıyorsun, gözümün önüne geliyor şimdi.
Evet. <laughs> E, onun da onayı olsun istiyorum bir yandan yani.
Hani e, tabii.
O yüzden böyle çok yavaş işledik aslında ikimiz de. Dediğiniz gibi hani sınav olduk, bitti. Tabii ki <laughs> kötü geldi yani şey fizik, matematik çünkü iyi değildim yani.
E, Perşembenin gelişi çarşambadan nebenin öyle olacağını biliyorduk zaten.
<laughs> Aynen belliydi ama bunda da şaşırdılar. Niye şaşırdılar onu da hani belliydi zaten hani.
Çünkü sen, baban seni oraya koymuş, yapacak.
<laughs> Evet, o çok inanmış. Ya, tabii ki herkes çocuğu başarılı olsun ister ama hani başarının kısmı matematik değil yani.
O muydu? Değildi.
Evet, hani bir insan dansçıyken de çok başarılı olabilir veya hani ben de şu an sahne ve gösteri sanatları yönetimi mezunuyum.
Evet.
Hani bu alanda da çok başarılı olabilirsin. Onu biraz işlemek zor.
Ben mesela seni yönlendirirken arkadaşlarındaki seçicilik, hayatındaki seçicilik, ondan sonra kaliteli olmayan bir şeyi, vasat olan bir şeyi almak, öylesine hayatına katmak yerine almamayı tercih etmeni, onların birçoğunu görebildiğim için aslında sana şu an okuduğum bölümü söyleyebilmiştim.
Evet. Hı. Evet. Evet.
Orada şey anlatsana Zeynep, tercih döneminde ne oldu? Babanla gittiğinde ne yaşadınız üniversitede? Şimdi adam <laughs> makine mühendisi ya da elektrik mühendisi olmasını istediği bir kızı var ama olmadı.
<laughs> Evet. <laughs> Evet. Yani siz bize o bölümü söylediniz zaten. Zaten o kısımda özellikle hani ders konusunda da yani kişisel olarak da ailemden daha iyi tanıyordunuz orada.
Hı hı.
Yani sizi dinlerken falan siz aileme beni anlatıyordunuz ya.
Hı hı.
Hani orada da şaşırıyordum yani. Bu kadar belli etti mi falan oluyordum özelliklerim. Hani gerçekten beni aileme anlatıyordunuz. Orada da ailem ikna olma hızı daha kolay oldu tabii ki. Daha sonrasında işte ne oldu? Ben seçtim sizle beraber bu bölümü. Biz kayıt yaptırmaya gittik.
Tam bölümün adını söyleyelim de.
Sahne ve Gösteri Sanatları Yönetimi İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde.
Sanatlar Yönetimi Sesi. Türkiye'de tek bir bölüm.
Türkiye <laughs> çok mutluyum.
Başka da yerde yok.
<laughs> Ondan sonra buranın şeyleri oluyor, özel yetenek sınavları oluyor.
Hı hı.
Daha sonrasında biz hatta o sırada tatildeydik. Yani dört kere falan Datça'dan gel git yaptık uçakla sırf o şeye girebilmek için. Ben sınavlara girdim. Orada zaten bir kurul oluyor. Orada C V'ne veriyorsun. Ben bir portfolyo hazırlamıştım hatta.
Hı hı.
İşte ödüllerim, her şeyim falan onları götürmüştüm. Çok kişi vardı tabii orada. Alfabetik alıyorlardı. Bir de ben Z'ydim. Akşam yedi buçukta <laughs> girmiştim. Hani öyle bir şey yani. En son ben mi artık hani girmesem mi falan diyordum yani. Daha sonrasında o kontenjana girdim açıklandı. O sınavdan sonra. Zaten oraya da matematik puanıyla <laughs> girmedim yani. O özel yetenek sınavından sonra kontenjana alındığım telefon bilgisi geldi. Yine biz Datça'ya döndük. E, tabii babam <laughs> ağlamaya başladı. Hani o mühendislik gerçekten mi?
O yazışmalar benim hala da WhatsApp'ımda var. Evet duruyor. Babanla olan yazışmalarım duruyor.
Ay inanılmaz. Çok uzun süre geçti. Bir de hani babam istemiyordu yani.
Bu, dur, dur. Bir anda sevindi.
Bir anda o bölüme girmemi benden çok ister hale geldi. İyi mücadele <laughs> ettiğimizi düşünüyorum.
Bakıyorum şu anda.
Çok oldu tabii de. Ama şu anda da benden çok seviyor <laughs> benim mesleğimi gibi bir şey oldu yani.
Zeynep, babam bana kimliğini çıktığında fotoğrafını göndermiş.
Aa evet hatırlıyorum. Ay çok kötü oldu.
Bak.
<laughs> Ama iki bin on dokuz yani.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bu, bunu hatırlamamıştım. Yani şey bu yaz, yani bu şey çekime girmeden önce böyle bir kafamda bir şey olmadı.
Gerçekten mi?
Seninle konuşurken aklıma geldi.
Ben de şu an hatırladım ve ben orada <laughs> beş sene olduğunu tekrar söylemek istedim. Ve orada bitik bir durumdayım. Zaten böyle bir fotoğraf çekince zaten haberim de yok. Hani gittim ve hadi şak fotoğraf falan filan ve böyle çıktım yani. Mutluyum aslında orada ama çok gözükmüyor. <laughs> Çok uzun süre geçti ya.
Yani yüzde elli burs aldın.
Evet, yüzde elli burs aldım.
Ama zaten ben ne demişim bu arada yazışmalarda?
yüzde yetmiş beş, yüzde elli artı yüzde yirmi beş.
E tabii, e, tabii artı bir şey daha aldın, evet.
Aynen. Evet.
yüzde yetmiş beşe geldi o dönemde ama ben şey dedim babana giderken, çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
O yazışmaların bazıları çıkmamış burada. Zeynep'in alacağına altına imza atarım. Yani burs alacağına da altına imza atarım.
Evet, hatırlıyorum.
O bölümü alınacağına da imza atarım ki kaç kişi katılmış ki yedi buçukta girmişsin mülakata.
Evet. Evet.
O kadar çok kişi başvurdu.
Evet, en sonda aynen.
İşte bir insan olması gereken yere girince orada işler böyle çok kolay akıyor.
Evet, yani birinin yönlendirin, yönlendirmesine sizin izin vermeniz de gerekiyor küçük yaşlarda. Yani hani her zaman aileler bu konuda en doğruyu bence bilmiyor yani. Ben yaşamış biri olarak söylüyorum. Hani onlar da bazen hata yapabiliyor ki babam da şu an kabul ediyor zaten. Evet, hata yaptım hani Yasin Hoca olmasa hani sizi çok zaten anlıyor. Hani o bölüme yönlendirdiğiniz için ki bizim böyle bir bölümden haberimiz yoktu. Hani biz ne yapacağız, ne edeceğiz diyorduk yani.
Nadirdir. Bazı insanların böyle gitmesi gereken ve neredeyse o meslek, o bölüm, o program onun üzerine dikilmiştir. Yani neredeyse senin üzerine biçilmiş gibidir.
Evet. Evet.
Burası öyleydi. Söylerken onun için hani şöyle değil. Hani şunlar olmadı bir de bunu deneyelim değildi.
Evet. Direkt bunu söylediniz.
Evet, evet. Yani sana dikilmiş, al Zeynep bu hot kütür dikilmiş bir şey, üzerine giy bunu dedik gibi oldu.
Evet. Evet, çok iyi hatırlıyorum. Yani o süreç kafamda o kadar net ki hem böyle bir travmatik hem de şu anın temellerini attığı için aslında güzel bir yanı da var oranın yani. Dediğiniz gibi hani birçok seçenek sunmadınız. Direkt hani tam bu, bu hani sana göre dediniz ve gerçekten o bana göreydi. Hani onu özellikle okulu okurken de anladım. Hem üniversite bazında çok mutluyum. Sanat ağırlıklı zaten üniversite, hani iletişim fakültesi çok güçlü. Hem de bölümüm bazında çok mutluyum. Aldığım dersler vesaire. Hani biraz daha kişiliğinize uygun bir bölüm seçmeniz gerekiyor ya. Benim de kişiliğim prodüksiyon dersleri, işte iletişim, medya dersleri vesaire. Hani mutlu olduğum kısım benim daha çok iletişim alanı olduğu için bir kez daha anladım.
Bir de ondan sonra ne yaptın seninle? Bölüme girdin sen.
Evet.
Bir gün bana yazdın.
Evet.
Ama ben sana gitmeden zaten o hedefi koymuştum değil mi?
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim. Zeynep'e bunu söylerken üç adım sonrayı da aslında planlayarak yapmıştık.
Evet.
Ve ne demiştim sana? Medya iletişimden yan alan ya da çift ana dal yap.
Evet. Evet. Evet.
Sonra ne konuştuk sen anlat o kısmı.
Ben tabii ne yapsam ne etsem diye düşünüyorum yani. Bir şey yapmak istiyorum. Hani bunun yanına bir şey katmak istiyorum. Aslında radyo, televizyon ve sinemaya da mesela çok yakındım. O bölümü de çok istiyordum.
Hı hı.
Ve yeni medya ve iletişim istiyordum. Ondan sonra bir karar veremedim. Sonra size yazdım. Dedim sizce hangisi falan. Orada da uzun bir...
Tabii üzerinden bir iki yıl geçti. Tabii, tabii.
Tabii tabii evet.
Hazırlığı geçtin.
E, ikinci tabii hazırlık okudum. Bir ikide.
İki de, yani üç yıl sonra, sonra yazışıyoruz.
Aynen. Üç yıl sonra. Evet, aynen. Orada hani hangisini seçeyim diye size sordum. Ondan sonra siz de yeni medya iletişim hani bu açıdan daha iyi olur. Sana daha çok şey katar dediniz.
Hı hı.
Ben tabii radyo televizyona hemen şey yaptım. Dedim ki sonra da <laughs> Hallederim bunu zaten dışarıdan da öğrenirim ama yeni medya iletişim daha kapsamlı olduğu için o kısma yöneldim.
Ben orada da çok match olacağını okuduğun şeyle düşünüyorum ve bunun bundan sonra senin mesleki kariyerinde faydası olacağını düşünüyorum. Tabii orada programda bazı çakışmalar oldu. Yan dal yaptın, çift ana dal yapamadın.
Evet, evet.
Ama yeni medya senin yan dalın oldu.
Yok, evet. Evet.
Aslında ortalamanda yet, çift ana dal da yapabilirdin.
Evet. Evet.
Onun için hani karşımızda gerçekten şöyle söyleyeyim. Hani onu çok sevdiğim için söylemiyorum. Çok başarılı, kendi işinde yaparken keyif alan şu anda bir öğrenci demeyeyim, bir yetişkin diyeyim.
Teşekkür ederim. <laughs> Değil ya.
Artık öğrenci demek istemiyorum çünkü. <laughs>
<laughs> Hala öğrenci.
Canımın içi.
<laughs>
Kıymetli bir birisiyle bunu konuşuyor olmak çok keyifli.
Teşekkür ederim.
Benim gözlerim için şu anda parıldıyor seninle bu röportajı yaparken. Buradan binlerce kişiye faydalı olacağını da biliyorum.
İnşallah.
Şimdi ne yapıyoruz Zeynep, söylesene. Şimdi asıl kısmı o.
<laughs>
Daha lisede uğraştık, bölümü seçtik, yan dalı yaptık.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ay, çok uzun bir süreç. <laughs> Şimdi yeni mezun oldum zaten ben. Hani ne yapsam ne etsem aslında bizim bölüm de çok kapsamlı olduğu için iletişim yani her her şeyi yapabilirim aslında.
Hmm.
Ama düşündüm yani nerede mutluyum, hani ne, neyi yapsam mutlu olurum diye. Şimdi işte bir tık yurt dışına kaymak istiyorum. İnşallah. <laughs> İnşallah diyeyim.
Şimdi İngiltere, İtalya bakıyoruz sana.
<laughs> Evet, evet.
Sanat yönetimiyle ilgili.
Evet.
Şey, böyle bir hayalim var mı? Mesela bir gün ben bir şeyi yöneteyim, ne bileyim onun bütün arka planını, medyasını, ondan sonra sahne düzenini, biletinin organizasyonunu, P R'ını ben yapayım dediğim bir sanat organizasyonu var. Bu bir tiyatro olabilir, bu bir bale olabilir, bu bir festival olabilir. Hiç böyle bir şey hayal ettin mi okurken?
Okurken yani spesifik bir şey hayal etmedim aslında. Sanırım istediğiniz <laughs> cevabı veremeyeceğim ama mesela ben dil okulundayken de hocam mesela sormuş hani hedefiniz ne falan diye.
Hı hı.
Hani bence insanlar da öyle olmalı. Hani mutlu ol, mutlu olmak demiştim ben. Hani benim için statü önemli yani bu kişiden kişiye değişir ama hani mesela her şeyle mutlu olabilirsin ya.
Hı hı.
O senin kişiliğinle alakalı.
Hı hı.
Sen neyde mutluysan ya bu kime göre üstte kime göre altta bunu biri belirlemedi.
Önemli olan sende bıraktığı iz.
Evet, önemli olan yani her sabah sen her gün onu yapacaksın sonuçta ve bu mutsuzken yapılmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani spesifik bir şey olarak ben şunu söyleyebilirim. Konuştuk zaten hani İngiltere'de birkaç tane de izleme fırsatım oldu tiyatroyu. Mesela Phantom of Opera'da çok etkilenmiştim. Fırsatım olursa orada çalışmak isterim.
Onun background'ı.
Evet, prodüksiyon kısmında.
Belki Phantom of Opera'yı Türkiye'ye sen getireceksin.
Evet, aslında birkaç tane aklımda bir şey var. Yurt dışında birkaç konsept izlemiştik. Dedim ki bu Türkiye'de var mı vesaire. Olmadığını biliyorum. Hani ilerleyen kısımda şimdi değil belki ama hani onu ya Türkiye'de yapılırsa bence çok <laughs> sansasyon yaratacak şeyler yani. Ki orada da seyircisi vardı yani. Bu sadece tiyatro bazında değil, yine sanat alanında yani.
Hı hı.
Eğlence sektöründe değil. Onu Türkiye'ye getirmek de bence büyük bir şey olabilir yani. Öyle bir şeyler de istiyorum.
Türkiye'de sanat yönetimiyle ilgili sen neler yaptın? Stajların nasıl oldu? Hani bu bölüm merak edenler de oluyorsa şimdi birçok insan için sanatla ilgilense bile, ki sen de ilgileniyordun, bu bölümün tek olduğunu, Türkiye'de böyle bir şey yapıldığını, çoğu kişi gibi sen de bilmiyordun.
Evet. Bilmiyorum. Evet.
Neler yaptın öğrenciyken kendi alanınla ilgili?
Şöyle yani bence bu bölümü özellikle sanatla ilgili bir bölüm okuyorsanız hani bir kere çok tiyatroya gitmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani günümüz şartları tabii ki anlıyorum ama hani bir yolu bulunuyor ve bence kesinlikle tiyatro izlenmeli.
Yes.
Yani ben üniversite hayatım boyunca çok tiyatroya gittim. Hani araştırdım, ettim vesaire. O yüzden kesinlikle artık hocalarım söylüyordu mesela, onu anlamıyordum ama artık anlıyorum, mesleki deformasyon oluyor sanırım. Hani bir tiyatro izlerken işte ışığı nereden vermiş, işte o prop'u niye oraya koymuş vesaire gibi şeylere artık mesela daha çok gözüme batıyor ve izley- <laughs> izleyemez hale bazen geliyorum.
Hı hı. Gözün takılıyor.
Yani bazen rahatsız ediyor. Tiyatro oyunu kesinlikle izlenmeli. Onun dışında bence çok okumak, çok izlemek gerekiyor.
Hı hı.
Yani bizim bir dersimiz vardı mesela, tiyatro tarihini anlatıyordu.
Hı hı.
O ilk başta siyah beyaz filmlerden daha sinemanın çıkışından itibaren bu zamana kadar. Orada mesela bir sürü film izleme fırsatımız oldu.
Hı hı.
Derste de izletiyordu hoca. Ama bence dışarıdan da kesinlikle, yani internette var hani her şey. O kült filmleri izlemek gerekiyor. Ben de staj imkanım oldu benim de iş kısmında da.
Hı hı.
Borusan Sanat'ta bir staj deneyimim oldu.
Çok güzel. Türkiye'nin en köklü e, sanatla ilgilenen kurumlarından bir tanesi.
Ee, evet, kesinlikle. Hatta orada da şöyle bir hikayem var. Ben oraya dördüncü sınıfta staj yaptım ben. Üçüncü sınıfta mail atmıştım tamamen kendi isteğimle.
Hı hı.
Birkaç yere mail atıyordum. Hani böyle böyle gelmek istiyorum, çalışmak istiyorum vesaire.
Hı hı.
Ama şu an aramadıklarını söylediler. Bu arada hemen dönüş yapmaları çok iyi çünkü <laughs> birçok firma dönmüyor. Şansa dördüncü sınıfta tekrar mail attım ve bu sefer staja başladım orada. Yani bir şey istiyorsanız yani bırakmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ben ikinciye mail attım olmaz diye değil. Hani attım belki dönerler diye, belli olmuyor çünkü nereden ne çıkacağı. Orada staj yapma imkanım oldu. O yüzden de çok mutluyum tabii ki yani.
Biz şu anda tarihe bir not düşüyoruz. Belki de yarın öbür gün İtalya'da, İngiltere'de çok önemli bir sanat organizasyonunun başında sen olacaksın ya da Türkiye'deki bir sanat organizasyonu senin sayesinde gelecek.
İnşallah.
Bu da senin gençlik döneminde verdiğin röportaj olacak.
İnşallah.
Geriye dönüp baktığında e, acaba, evet tabii ama öyle olacak zaten.
Evet. <laughs> Ay evet, öyle deyince bir. <laughs>
Buraya şey bırakıyoruz. Biz şu anda bir anı bırakıyoruz.
Evet. Anı bırakıyoruz.
Evet, iz bırakıyoruz. Ben de ileride baktığımda bundan çok mutlu olacağım.
Evet.
Onun için bunu böyle birlikte yapalım diye düşündüm.
Evet, çok güzel.
Peki şeyi sorayım sana. Şimdi sen hep sahne önünde olmayı aslında bugüne kadar planladın.
Evet.
Şimdi o sahneyi düzenleyen, o sahneyi planlayan, onun biletini satmayı, onun medyasını yönetmeyi, o organizasyonu bir konseptin içine oturtmayı öğreten bir bölümde gördüm. Arada sırada o sahneye çıkmak istiyor musun?
Çok istiyorum. Arada sırada. Her gün istiyorum.
Yani çünkü bir şeyin mutfağında olmakla önünde olmak arasında gene de bir fark var.
Evet.
Tamam, sen arkadan bütün olan biteni seyredeceksin ama bir de mesela şimdi bu kadar tiyatro gördüğün, tiyatrodaki ışıktan ya şu sahnede ben olsam dediğin zamanlar oluyor.
Hı hı. Sorma. <laughs> Kanayan yaram. <laughs> Ya çok istiyorum. Ben zaten sahne arkasını seçtiğimde çevremdekiler ve hani bale yaptığımı falan söylediğimde de neden sahne önünü seçmedin dediler. Zaten yani onu da söyleyeyim, bizim o bölümde bir tane var M A P P A diye. Ben M A P'tım.
Hı hı.
Sahne arkası oluyor. P A da sahne önü, daha çok oyunculuk vesaire oluyor.
Hı hı.
Neden sahne önünü seçmedin dediler. Ben dedim ki bu zamana kadar gördüm sahne önünü, hani şimdi bir de sahne arkasında olayım. Hani organizasyon gerçekten çok seviyorum çünkü. Ama çok istiyorum sahne önünde. Yani oyunculuk olmasa bile hani sa- kamerada, sahne önünde Tiyatroda.
Hı hı.
Yani dans etmeye mesela tekrar dönmek istiyorum. Yani sahnede olmayı çok seviyorum. Bazen arada o şey hissi çok özlüyorum.
Belki seni İngiltere'ye ya da İtalya'ya gönderdiğimizde orada bir de sahne eğitimi yan olarak yapabilirsin.
Da olabilir. Evet.
Bunun için geç kalınmış bir durum değil.
Öyle mi diyorsun? <laughs>
Hani ikisi nasıl gider bilmiyorum ama bence olabilir.
Bence güzel de olabilir. Evet, Tansaat'tayken çok hani böyle o hissi özlüyorum. Sahnede olmak çok güzel bir şey. Yani özellikle o dans esnasında, dans bittiğinde, o alkışları duyduğunda böyle benim tatminimi size anlatamam yani. Böyle hani sanki milyon dolara kazanmış ve çok başarılı, hani tamam başarılıydık da hani böyle çok büyük bir şey yapmış gibi hissediyordum.
Hı hı.
Çok güzeldi.
Zeynep'ciğim çok keyifli bir sohbet oldu. Bence çok kişiye bu video dokunacağını düşünüyorum.
Benim için de.
Birçok kişiyi cesaretlendireceğini düşünüyorum. Türkiye'nin tabii sanatla ve bu tür aktivitelerle arası daha ılık. Ama birçok insan seni dinlediğinde bir şeylerin olabileceğini, düşüneceğini ve farklı bakacağını düşünüyorum. Bence en önemlisi de direnen anne babalara çok çok güçlü bir mesaj olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Mesajıma. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Ee, çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
Harika bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
<laughs>